Oraya bak. Sen hayvana bak. Sev böyle başını falan sev. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Dediğim gibi var değil mi?
Ama bu 24 saat yoldan geldi.
Bu hangi kanalda çıkar?
Bak herkes mağdur ya. Oturum düzeni. Yok, oturum düzeni yok, bir şey yok. Yani herkes mağdur burada. Baktığı zaman ben mal sahibi değilim. Ama görünce insan sahibi şey.
En azından bir oturum.
Şuradan geçelim müdürüm ortadan.
Efe 3 yaşında, 3 yıldır bizde. Kendi ev hayvanımız. 1 ton 250 kilogram ağırlığında. Sultanbeyli pazarında en iddialı hayvanlarından biri. 35 bin TL fiyatı var. Şimdiden Allah kabul etsin kesecek olan vatandaşımıza. Şu an yeni geldik. Bugün itibariyle yeni gelmiştik. Sultanbeyli pazarındayız. Gelen vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Kesinlikle şişme yok. Şu an 30 saatlik bir yolculuğun ardından bu hayvan şu an bu kiloda. Normal kilosu en az 50 kilogram daha ağırlığındaydı. Şişme falan yok yani.